Güncel Coin Haberleri kanalına hoş geldiniz. Ünlü kripto trader'ı Justin Bennett'e göre VeChain için yüzde iki bin altı yüz artışlık bir rally çok yakın olabilir. Justin Bennett'e göre V A T coin mercek altına alınıp yakından incelenmesi gereken bir coin ve sadece birkaç ay içerisinde yirmi kat veya daha fazlasını yapabilecek bir potansiyele sahip. Yakından takip edilen analist Twitter takipçileriyle merkezi olmayan tedarik zinciri yönetim ağı VeChain'in tek bir koşulda bir nokta altmış doları görmeye hazır olabileceğini söylüyor. Bennett, Bitcoin'in altmış beş bin doların üzerinde yeni zirveler yapabildiği sürece VeChain'in önümüzdeki iki ay içerisinde yaklaşık yüzde bin üç yüzlük bir rally gerçekleştirebileceğini söylüyor. Kripto piyasaları gelecek yıla kadar sürecek genişletilmiş bir piyasa döngüsüne girerse analist V E T'in mevcut fiyatlardan yüzde neredeyse üç binlik bir rally görüp VeChain fiyatının üç dolara kadar çıkabileceğini bile söylüyor. Kısa vadede ise Bennett'e göre sıfır nokta on üç ve sıfır nokta on dört dolar seviyeleri VeChain için direnç seviyeleri olacak. Sizlerin VeChain için neler düşündüğünüzü merak ediyoruz ve önemsiyoruz. Görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakırsanız seviniriz. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve haberlerden anında haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın.